Büyüyen tartışma kavgaya dönüşürken olaya karışan dört kişi araçlarına binerek bölgeden uzaklaştı. İsmi öğrenilemeyen sürücü idaresindeki panelvan araçta dört kişiyi polis ekipleri durdurmak istedi. Dur ihtarına uymayan araç sürücüsü yaklaşık on beş dakikalık kovalamacının ardından Emek Kavşağı'nda sıkıştırılarak yakalandı. Alkollü olduğu öğrenilen sürücü gözaltına alınırken hastane kontrolünün ardından polis merkezine götürüldü. Panelvan araç çekici yardımıyla Yedi Emin Otoparkı'na kaldırıldı. Araçta bulunan genç kızlardan biri polise zor anlar yaşattı. Sinir krizi geçiren ve kendini yolun ortasına atmaya çalışan genç kızı polisler güçlükle tutup ekip otosuna bindirdi. Araç içinde taşkınlık yapmaya devam eden kızlar da polis merkezine götürüldü.
Bu arabada iner ha, araba kilitleniyor mu? Dostlar, arabanın içinde kilitli var mı arabada? Arabada var mı? He?
Nereye geçiyor? Otur otur yerine.
Doktor odasına aldım.